Evet arkadaşlar, bu gece yemek yapamadım. Biraz gezindik oğlumla, alışverişe çıktım. Hemen basit bir şey yapacağım arkadaşlar. 3 tane soğanım var. Güzelce soyup yıkayıp doğrayacağım arkadaşlar. Kavuracağım. Mantarları da içine ekleyeceğim. Yıkayıp kavuracağım. Tuzunu, karabiberini vereceğim arkadaşlar. Mantar kavurması yapacağım. İsteyen yumurta da kırabilir. İsteyen böyle de yiyebilir arkadaşlar. Bugün de böyle geçsin. Daha alışverişleri bile boşaltmadık arkadaşlar. Yemek işine başlayayım. Daha sonra alışverişleri yerleştiririz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, soğanları böyle büyük büyük doğruyorum. Öyle ufak değil arkadaşlar. Ortadan kesiyorum. Aynen bu şekil. Tahtada da kesebilirsiniz arkadaşlar. Biz böyle alıştığımız için böyle devam ediyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Mantarlarımı yıkayacağım şimdi. Onları da doğrayacağım. İlk önce soğanlarımı ocağa koyup sıvı yağsını verip kavurmaya başlıyorum. Ocağımı yaktım. Soğanlarımı ocağın üstüne koydum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ koydum arkadaşlar. Böyle kavurmaya başlıyorum. Evet, soğanlarım güzelce kavrulmaya başladı. Dediğim gibi hiç ufak ufak gerek yok arkadaşlar. Böyle büyük büyük kavrulsunlar. Burada da mantarlarımı yıkıyorum. Onları da doğrayacağım. Ben mantarların sapını da doğruyorum arkadaşlar. Onlar da güzel lezzetli oluyor. Soğanlar bayağı bir kavrulacak yalnız arkadaşlar. Böyle erimeye başlasınlar. Diri diri kalmasınlar. Çünkü büyük de doğradım. Soğanlarım gördüğünüz gibi bayağı bir eridi arkadaşlar. Şöyle bir tane kuru biberim vardı. Onu doğradım. Azıcık acı olsun. Daha lezzetlensin.
Böyle yumuşaması lazım soğanları. Daha biraz istiyor. Sonra mantarlarını yıkadım, doğradım. Onları veriyorum arkadaşlar. Burada karabiber, tuz, pul biberi biraz da ekleyeceğim. Yumurta eşim isterse ilave edeceğim. İstemezse de böyle sade yiyecek arkadaşlar. Ona bırakacağım yumurta koyup koymamayı. Soğanlarım bayağı bir kavruldu. Mantarlarını veriyorum arkadaşlar. Mantarlar biraz karardı fakat fark etmiyor. Lezzetinden bir şey kaybetmiyor arkadaşlar. Limonlu suya basmam gerekiyor ama kavurmada da gerek yok. Önemli olan lezzeti. Dediğim gibi arkadaşlar ben saplarını da doğruyorum. Şöyle tuzunu da verelim. Bir kaşık tam doldurmuyorum arkadaşlar. Fazla tuzlu olmasın, hatta hepsini koymayacağım. Pul biberi. Karabiberini en son vereceğim arkadaşlar. Fazla acılık vermesin son zaman. Ve pişmeye bırakıyorum mantar kavurmamı. Gördüğünüz gibi 5 dakikada arkadaşlar, yemek yoksa dediğim gibi ister yumurtalı ister yumurtasız böyle yapıyorum ben. Mantarlarım güzelce pişiyor arkadaşlar. Bir tane daha acı biber koydum. Süper. Buraya da çay koydum. Akşam çayı arkadaşlar. Balkon çok şahane. Güzel bir çay içeyim. Çay keyfi yapalım bakalım. Eşim işten gelene kadar çayı da demlerim. Yemeğimiz de 5 dakikada oldu. Bu kadar arkadaşlar. Bugün yapamadıysak yemek böyle geçeriz geceyi. Mantar kavurmasıyla. Görüntü 10 numara arkadaşlar. Yemek yok diye üzülmeyin. Biraz soğan, biraz mantar. Mantar yoksa soğanı kavurup üzerine yumurta da kırıyorum ben. Öyle daha da lezzetli oluyor. Yumurtalı da güzel oluyor. Soğanın girdiği her şey lezzetli oluyor arkadaşlar. Çayımı da demledim misler gibi. Mantarlarım da pişti mi akşam güzel bir eşime ziyafet. Mantar kavurması arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, suyunu çekti. Mantar kavurmam pişti. Çayım demlendi misler gibi. Cennet kafeye ben arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çayımı aldım. Cennet kafeme geldim misler gibi çay keyfi yapmaya. Hadi bana afiyet olsun arkadaşlar. Yapar içerseniz sizlere de afiyet olsun. Evet arkadaşlar, mantar kavurmamıza yumurta ilavesi yaptık 2 tane. Eşim öyle istedi. Yumurta kırdım 2 tane de. Sarılarını pişirmeyeceğiz arkadaşlar. Sarıları kalacak. Şöyle beyazlarını pişiriyorum. Mantar kavurmamız daha da lezzetlendi. Evet. Manzara harika arkadaşlar. Tat lezzet de öyle. Ocağımın altını kapatıyorum. Sarılarını böyle bırakacağım arkadaşlar. Eşim böyle seviyor. Yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar.